Alışveriş yaptık.
Yaşa.
İyi bir marka. Kaliteli yerlerden alışverişimizi yaptık.
Evet, yemeğinizi beğendiniz mi Barış Bey?
Evet, çok güzel. Çok güzel.
Teşekkür ederiz. Böyle gidelim. Evet, görmüyoruz demeyin. Şimdi buralarda bakmadığımız yer var mı? Girmediğimiz mağaza.
Yok, burada şu arka tarafa bir gitmedik köşeye.
Gidelim mi?
Kapat onu gidelim.
Yok, açık olsun. Neden kapatıyorum? Burada var mı bir şey? Sadece ayakkabı mı burası? Evet. Ayakkabıya ihtiyacımız yok. Olmaz, arkada olmaz tahmin etmiyorum. Merkez burası. Altınlar, kuyumcular.
Ya şeymiş, otopark. Buradan çıkak.
Bizim araç orada.
Evet.
Evet.
<coughs> Silver. Evet. Şunlar da bizim bulduğumuz değerli taşlardan. Görüyor musun?
Değil mi?
Yarı değerli.
<laughs> Evet. Aslında benim o zümrüte benzeyen işe yarardı değil mi?
Hmm. Şurası. Hmm.
Dur bakalım. Bak burada gerçek mi acaba bunlar? Gerçek değil mi bunlar?
Kimse yok mu burada? Bak burada taşlar da var.
Bunlar
Ha, kerva merva.
değil mi?
Burası.
Bunlar gerçek ama değil mi?
Bunlar silver abi. Gümüş.
Öyle mi?
Tabii.
Altın değil mi bunlar? Sorsana abi.
Bakar mısınız şunun fiyatını öğrenecek miyim? Hmm. Evet. Evet.
Oradakiler zümrüt müdür? Yok mu?
Oldu. Teşekkür ederiz.
Peki.
Sağ olun.
Hoşçakalın.
Daha gerçek para burası.
Öyle mi?
Tabii. Saatler.
İmitasyon yani.
Hı?
İmitasyon. Bu karşıda bir şeyler var galiba. Yürüsene o yanına bir.
Orada baktım bir şey yok orada.
Yok mu?
Yok.
Tamam gidelim. Ulan pantolon bulamadık ya değil mi?
Evet.
Şu arada da varmış Barış.
Ha?
Sen yok dedin ama bu arada da var.
Edirne'deyiz. Gördüğünüz gibi arabalar hepsi Bulgar plakalı. Bulgarlar akın akın buraya alışverişe geliyor. Bundan dolayı %90 hepsi Bulgar plakalı. Tek bir araba plakalı var. Gördüğünüz gibi Bulgar plakalı.
Burada varmış Barış, sen bakmamışsın bak.
Arka tarafa
Gelmedik ki buraya. Hayır bak buralara girmedik ki Uso'ya falan. Tamam da gelmedik buraya. Bu da bizim şansımıza. Mavi ışık mavi ışığa denk geldi değil mi? Hı. Hadi bakalım.
Şey arayayım. Hoca da arayayım.
Tamam.
Merhaba sevgili seyirciler. İşte yine bir Anadolu'nun bir köşesindeyiz. Çıkarttığımız sular şu an kullanılıyor. Yeryüzüne böyle sular buluyoruz. Bizim bulduğumuz suları da görmek isteyen seyircilerimiz için böyle çekim yapıyoruz. Evet, bu arazimizde saatte 250 ton su alıyoruz. İstediği yeri vatandaş sulayabilir. Yani bütün ovada su çalışmalarını yapabilir. Büyük bir arazi. Yine Anadolu'nun bir köşesi. Böyle önce bir çekim yapalım. Sulama fıskiyelerimiz. Evet. Evet, yağışlar yağmadığı için şu an arazi sahibi meteorolojiyi hesaba katmadan kendi ekim alanını garanti altına almış oluyor. Buradan da tarımla uğraşan insanlara bu bilgileri verelim. Evet. Kendi arazilerinizde suya kavuşmazsanız, yeraltı su kaynaklarını yeryüzüne çıkartmazsanız, burada olduğu gibi tarlanız boş durar, ekilmez ve boşa geçen emekler olur ve burayla burayı kıyaslayın ve bu insan ekinleri çıkmıştır ama bu hala meteorolojiye bağımlı olduğu için işte görüyorsunuz, yeraltı su kaynaklarına sahip olmazsanız böyle bu arazileriniz bomboş ama suya kavuşan insanlar şu an ürünleri çıkmıştır ve doğada yeşil bir örtüye kavuşmuştur. Buradan canlı yeni videolarımız devam ediyor. Evet, fıskiyelerimizin sonuna kadar gidiyor sevgili seyirciler. Evet, Anadolu'nun her yerinde, dünyanın her yerinde mavi leke joystick su arama, petrol arama, Doğalgaz arama, jeotermal su aramalar ve dördüncü sırada yeraltı su kaynaklarını böyle yeryüzüne çıkartıyoruz. Evet, devam ediyoruz yine. Evet, bu arazimizden saatte 250 ton su alıyoruz yeryüzüne. Ve buradan da küçük bir not geçelim. Yeraltı sularını yeryüzüne çıkartırsanız yeraltı suları biter, göller kurur. Bu hikayelere kimse inanmıyor zaten. Biz de inanmıyoruz. Bilimsel olarak bu bilgiler geçerli değildir. Tabii bu bilgileri ortalıkta yayanlar hangi akla hizmet ediyorlar onu şu an biz bilmiyoruz ama bildiğimiz bir şey var. Yer altındaki suların yeryüzüne çıkartılmadığı sürece hiçbir canlıya, hiçbir doğaya, hiçbir insanoğluna hiçbir şekilde faydası yoktur. Nerede olursanız olun yeraltı sularınızı yeryüzüne çıkartmayı düşünün. Evet. Böyle vatandaşımız bizim çalışmalarımızı takip etti. İlmimize, bilgimize güvendi ve görüldüğü gibi büyük yatırımlar yaptı. Bağımsız güneş enerji panellerinde gördüğünüz gibi arazisinde uyguladı ve istediği yerde arazilerini suluyor ve doğada ne kadar üstün bir arazi yatırımına, işleme potansiyeline sahip olduğunuzu işte buradan görebilirsiniz. Evet sevgili seyirciler, bu kuyumuzdan saatte 250 ton su alıyoruz. Evet, susuzluğunuza çözüm. Mavi leke joystick su arama dünyada ve Türkiye'de tektir. %100 garantili çalışıyoruz. Evet, biz de buradaki vatandaşımıza %100 garanti verdik ve ne kadar su alabileceğini söyledik. Biz kendilerine saatte 200 ton su garantisi verdik ama bu vatandaşımız 250 ton saatte suya kavuştu ve çok mutlu. Biz de mutluyuz ve bilgilerimiz her zaman doğrudur, geçerlidir. Bakalım yine birkaç cümleden sonra videomuzu sonlandıralım. Evet, oldukça büyük araziler. Su olmasaydı bu